Bu hafta elimizdeki kaynak Astrolog Cat sitesinden Gaye Haraççı'nın 14-20 Temmuz 2025 haftası için yaptığı astrolojik analiz. Gökyüzünde neler oluyor, hani hayatlarımıza potansiyel etkileri ne olabilir? Biraz bunlara bakacağız. Amacımız bu analizin öne çıkan noktalarını sizin için damıtmak aslında.
Evet, analizde benim de dikkatimi çeken iki tarih var özellikle. Biri 16 Temmuz'daki Jüpiter ve Neptün etkileşimi, diğeri de 19 Temmuz. O gün bayağı yoğun enerjiler varmış gibi görünüyor. Kaynak diyor ki bu tarihler hem kişisel hem de küresel düzeyde önemli olabilir.
Harika. O zaman hadi hemen açalım bu analizi. Bu haftanın haritası bize ne fısıldıyor? Özellikle o yoğun dediğiniz 19 Temmuz'dan başlayalım mı?
Olur, başlayalım. Analize göre haftanın en dikkat çekici, belki de en zorlayıcı günü 19 Temmuz. Özellikle haritanızda Oğlak Burcu hangi eve düşüyorsa, yani hayatınızın o alanı neyse, o konularda biraz pürüzler çıkabilirmiş.
Oğlak evi. Örnek var mıydı mesela?
Evet, örneğin yükseleniniz Aslan ise Oğlak sizin 6. eviniz oluyor. Bu da ne demek? İşte sağlık, iş arkadaşları, günlük rutinler, evcil hayvanlar falan bu konularda bir zorlanma olabilir demek.
Anladım. Yani kişiye özel etkiler var. Peki 19 Temmuz için daha genel, hani herkesi ilgilendirebilecek uyarılar var mıydı analizde?
Var evet, maalesef biraz olumsuz şeyler de var. Mesela olumsuz hava koşulları, kazalar, hatta şiddetli deprem riski gibi şeylerden bahsediliyor. Hatta sadece 19'u değil, 14 Temmuz için de bir deprem potansiyeli notu düşürmüş.
Ciddi uyarılar gerçekten.
Evet, özellikle 19 Temmuz için astrokartografi diye bir teknik kullanılmış analizde. Hani bu etkilerin dünya haritasında nerelerde yoğunlaşabileceğini gösteren bir şey.
Ha evet, biliyorum o tekniği. Nereler işaret edilmiş?
Yani Azerbaycan, İran, Irak, ABD'nin bazı eyaletleri, Rusya, Akdeniz açıkları gibi bölgelerde deprem, volkanik aktivite, yangın, patlama, hatta terör riski olabileceği belirtilmiş.
Vay, bayağı geniş bir coğrafya ve ciddi riskler. Peki diğer kritik tarih 16 Temmuz. Orada Jüpiter-Neptün gerilimi demiştiniz. O ne anlama geliyor?
Ha evet, 16 Temmuz. Analizde bu etkileşime -2 katsayı verilmiş. Bu katsayılar analizi yapanın gezegen etkilerine verdiği bir nevi olumlu ya da olumsuz puan gibi.
Anladım. -2 yani olumsuz.
Aynen. Yay ve balık yöneticileri bunlar, Jüpiter ve Neptün. Aralarındaki bu zorlu açı kaynağın yorumuna göre bulanık durumlar yaratabilirmiş. Yani kim yaptı, ne oldu tam belli olmayan, gizli saklı işler, hatta belki de faili meçhul kalabilecek terör olayları.
Böyle bir potansiyel.
Bulanık olaylar, ilginç bir tabir. Peki bu durumun, yani bu transitin liderler veya ülkeler için özel anlamları olabilir mi? Analizde böyle yorumlar var mıydı?
Vardı evet, hem de oldukça spesifik iddialar. Ama tekrar vurgulayalım, bunlar tamamen kaynağın astrolojik öngörüleri, biz sadece aktarıyoruz.
Elbette, elbette.
Mesela Erdoğan için Neptün transitinin fiziksel sağlıkla ilgili olabileceği söylenmiş. Putin içinse eğer yükseleni Başaksa, ki bu bir tahmin tabii, 8. evdeki Neptün nedeniyle suikast girişimi gibi ciddi bir riskten bahsediliyor.
Aman Allah'ım.
Ayrıca İran'da iç karışıklık, İsrail'le gerilim olasılığı, CHP lideri Özel için de bazı olumsuz etkiler, güvensizlik ortamı gibi ihtimallerden söz ediliyor.
Yani birçok lider ve ülke için potansiyel riskler var anladığım kadarıyla. Peki bu durumdan fayda sağlayabilecek kimse yok muymuş analizde?
İlginçtir, o da var. Mars burcu aslan olanlar, Trump, Zelenski, Netanyahu örnek verilmiş ya da kova olanlar Elon Musk örneği mesela. Bu karanlık ya da bulanık Neptün etkisinden bir şekilde sıyrılıp hatta bunu bir fırsata çevirebilirler diye bir iddia yer alıyor analizde.
Ne kadar ilginç bir kontrast. Hem risk hem fırsat aynı anda. Peki bu gerilimle 16 Temmuz'dan hemen önce 15 Temmuz nasıl? Hafta daha sakin mi başlıyor?
İşte orada da tam bir tezat var. 15 Temmuz analizde plus 4 gibi yüksek bir katsayıyla işaretlenmiş. Ay, Venüs ve Mars'ın olumlu açıları sayesinde haftanın en pozitif günü olarak görünüyor.
Vay! Yani 16'sındaki o gerilimden hemen önce parlak fırsat dolu bir gün mü var? Bu nasıl yorumlanmış peki?
Aynen öyle. Özellikle doğum haritasında Mars'ı ikizler veya yay olanlar için analizde yine Erdoğan ve Putin örnekleri verilmiş, sosyal, siyasi veya kişisel başlangıçlar için çok verimli bir gün olabilirmiş.
Enteresan.
Hatta ABD Mars'ı ikizler ve Rusya Mars'ı yay arasında bile olumlu diplomatik adımlar atılabileceği ama hemen ertesi gün yani 16'sında Putin için o bahsettiğimiz riskin belirdiği de eklenmiş. Tam bir iniş çıkış yani.
Anlıyorum. Gerçekten inişli çıkışlı, risk ve fırsatın iç içe geçtiği bir hafta gibi duruyor. Peki ya finansal piyasalar? Ons altın, döviz, kripto paralar falan? O konuda bir şeyler var mıydı?
Evet. Ons altın, gümüş, petrol, dolar TL, Bitcoin, Ethereum ve BIST 100 için günlük potansiyel yönelimler ve o bahsettiğimiz katsayılar paylaşılmış. Şöyle bir örnek vereyim. 15 Temmuz'da gümüş, Bitcoin, Ethereum ve BIST 100 için yükseliş potansiyeli, 17'sinde ise gümüş için düşüş potansiyeli belirtilmiş. Ama tabii ki analizi yapan kişi de bunların kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizmiş. Bu çok önemli.
Elbette, elbette. Bunlar sadece astrolojik göstergeler, potansiyeller.
Son olarak yükselen burçlara özel bir not var mıydı?
Vardı, her yükselen burç için 16-17 Temmuz'daki o Jüpiter-Neptün geriliminin hangi hayat alanını, yani hangi evi etkileyeceğine dair kısa kısa notlar düşülmüş. Bir de genel bir not olarak hafta boyunca Oğlak Burcu'nun düştüğü evin en düşük, Boğa'nın düştüğü evin ise en yüksek katsayıyla sahip olacağı belirtilmiş.
Peki, toparlayacak olursak, Astrologcat'teki bu analiz 14-20 Temmuz haftasını bayağı keskin zıtlıkların olduğu bir hafta olarak çiziyor. Bir yanda 15 Temmuz gibi parlak bir fırsat penceresi var ama hemen ardından 16 Temmuz'da ani bir gerilim ve belirsizlik, 19 Temmuz'da ise potansiyel bir kriz ya da zorlanma zirvesi. Liderler, ülkeler, piyasalar, doğal olaylar, hatta kişisel hayatlarımız pek çok konuda spesifik öngörüler içeriyor.
Kesinlikle öyle. Analizin temelinde gezegenlerin o anki konumları, yani transitler, bunlara verilen işte o katsayılar ve tabii ki harita yorumları var. Ama unutmamak lazım, bunlar hep olasılıklar ve dikkat edilmesi gereken potansiyeller üzerine kurulu yorumlar. Nihayetinde birer öngörü.
Peki tüm bu potansiyeller ve öngörüler ışığında size kişisel olarak şu soruyu bırakalım o zaman. Bu hafta kaynağın işaret ettiği hangi olası bulanıklıklara ya da o keskin dönüşlere karşı daha bilinçli, daha uyanık olmayı seçerdiniz? Belirsizliğin ortasında kendi dengenizi, kendi netliğinizi nasıl korumayı düşünürsünüz?